Borsa İstanbul özelinde bugün o toplantının çok büyük değeri var. Çünkü buradan gelebilecek olası bir teşvik beklentisi olduğu için Borsa İstanbul'a kesinlikle, yani sektörel bazda olmasını bekleyenler de var.
Şirketlere etkisi olacak.
Bu sektörler özelinde de ekstradan hareket görebiliriz. Ona dair de dikkatli olmak lazım.
Döneceğim hemen sana. Barış Ürkün karşımda. Şimdi piyasalara bakıyoruz. Piyasalardaki haber akışına ama en önemli gündem bir merkezin dünkü hareketi. İki, Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nda toplanacak ve tedbirlerin açıklanacağı tabii ki toplantı olacak. Söz sende Barış.
Günaydın, iyi yayınlar. Evet, dediğiniz gibi küresel anlamda yaşanan bu virüs paniği nedeniyle yani birçok ülkenin Merkez Bankası çok acil bir şekilde hatta toplantı tarihlerini beklemeden faiz indirimlerine gitti. Ve aslında kullanabileceği son silahları da aslında kullanmış oldu bu noktada diyebiliriz. Bu bağlamda da Merkez Bankası'ndan da tabii faiz indirimi bekliyorduk ve aslında sürpriz olmadı aslında baktığımızda. Yine yarın toplanması beklenirken dün toplanarak faizle 100 baz puan indirime gitti ve sadece 100 baz puan değil tabii aynı zamanda özellikle bu virüs salgını nedeniyle özellikle şirketlerin şu anda artması beklenen likidite ihtiyacını sağlamak adına da daha ucuz şekilde bu likiditeye ulaşmak adına da birçok adım da attı. Tabii ki bu adımlar önemli. Piyasalarda biraz daha moral verilmesi açısından önemli. Şu anda dünyanın geneline baktığımızda zaten moraller tabii gittikçe bozulmuş durumda. Virüs salgının tam olarak henüz şu anda önüne geçilememesinin etkisiyle kaynaklanan bir durum bu. Bu da tabii ki doğal olarak daha fazla önlemleri şu anda gündeme getirmiş durumda ve birçok ülke karantinaya doğru gidiyor. Bunun kararlarının alındığını görüyoruz arka arkaya ve insanların evlere kapanmaya daha fazla devam etmesi sonuç itibariyle şirketlerin de doğal olarak durması anlamına geliyor. Bundan tabii en önemli etkilenen sektörler hizmet sektörü başta olmak üzere ulaşım, turizm sektörü, bunlar hepsi tabii ki oldukça fazla miktarda desteğe ihtiyaç duyacak olan sektörler. Bu noktada da ilk aşamada merkez bankalarının çok ciddi anlamda tabii ki adımlarını gördük. Yani Merkez Bankamızın da bu noktada bu adımı attığını tabii ki söylememiz gerekiyor. Şimdi tabii ki Merkez Bankalarının küresel ölçekteki ülkelere baktığımızda artık yavaş yavaş bu adımların sona erdiğini ve topun artık hükümetler tarafına, yani ülkelerin yönetimlerin tarafına geçtiğini göreceğiz yavaş yavaş ki bunların adımlarını da yavaş yavaş görüyoruz. Dün baktığımızda özellikle Trump'ın ve Mnuchin'in birlikte yapmış olduğu açıklamalara baktığımızda işte 1.2 trilyon dolarlık bir likidite desteğinden bahsedildi ki oldukça devasa boyutta bir destek tabii ki. Bunun dışında halkın cebine 1000 dolar koymak gibi yavaş yavaş artık helikopter para dediğimiz, buna Japonya da dahil olacak. Tabii ki her şey aslında şu anda şirketlerin faaliyetlerinin değil de yani şu anda özellikle likidite ihtiyaçlarının sağlanması aşaması olarak bu noktada değerlendirmek gerekiyor. Ama tabii ki burada bizim için önemli olan, evet bugün gerçekleşmesi beklenen işte saat 14'te başlayacağı açıklanan bu virüsle mücadele toplantısı ile ilgili açıklanacak kararlar.
Burada tabii ki sadece hayatın gidişatıyla ilgili açıklanacak adımlar değil, yine dünyanın genelinde olduğu gibi ona benzer şekilde bizim de yurt içinde özellikle zorda kalması artık muhtemel olan tabii gözüken iyice şirketlerin de devamlılığının sağlanabilmesi adına atılması beklenen adımlar olacak. İşte burada sektörel bazı açıklamalar az önce siz de dediğiniz gibi oldukça önemli. Bu da özellikle piyasalarca bugün yurt içi açısından bakıldığında oldukça yakından takip ediliyor olacak ve bunun da tabii ki yurt içi piyasalarda TL varlıklar üzerinde etkisinde bugün itibariyle biraz daha dalgalanma şeklinde görüyor olacağız diye de açıkçası düşünüyorum. Şimdi tabii küresel ölçekte baktığımızda şu anda piyasaların, daha doğrusu dünyadaki tüm insanların şu anda biraz morale ihtiyacı var. Ve bu morali de ancak ne zaman sağlayabileceğiz? Şu anda mevcut virüs kaynaklı bu gelişmenin, yani virüse bağlı olarak bu vaka sayılarındaki artışın azalmasını görmemiz gerekecek. Ve bu noktada da işte yavaş yavaş bu atılan adımlar, yani ülkelerin daha fazla karantina önlemleri alması, insanların daha fazla dikkat etmesi ki bu noktada herhalde artık hepimizin de çıktığımızda ekranlara bunu daha fazla dile getirmemiz gerekiyor. Özellikle yaşı yüksek olan insanlarımızın, vatandaşlarımızın çok daha fazla dikkatli olması gereken bir dönem içerisindeyiz. Kendi temizliğimize, el temizliğimize çok dikkat etmemiz gereken bir dönem içerisindeyiz. Bunu sağladığımız ölçüde aslında her şey yine insanlara bağlı, vatandaşlara bağlı. Ülkenin ekonomisinin yeniden, çarklarının yeniden dönmeye başlaması adına burada yapılması gereken şey her şey bizim elimizde olacak durumda. Bunu da sağlayabildiğimiz ölçüde vaka sayısındaki artışın önüne geçebilirsek bu noktada bir sonraki aşamada bu alınan önlemlerin etkilerinin daha olumlu şekilde gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Evet.
O yüzden biraz önümüzde zaman var diye de ekleyeyim ve öyle şekilde tamamlayayım.
Evet. Barış, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi seanslar. Kolay bir dönemden geçmiyor dünya piyasaları ve Türk piyasaları tabii ki. Şirket haberleri.